Önceki duruma göre çok ciddi manada hak eksiltmesi anlamına geliyor. Burada şunu söylemek lazım. Özel hastanelerde çalışan meslektaşlarımız da var. Onlar da muayenehane işletebiliyorlar. Tek taraflı kamu hastanelerinde çalışan meslektaşlarımıza uygulanan bir yaptırım gibi duruyor bu. Şimdi ben muayenehanelerin, bir hasta niçin muayenehaneye gider? Yahut da bir doktor niçin muayenehanesinde çalışma ihtiyacı duyar? Önce bu konuyu doğru analiz edebilmek için bu soruların cevabını vermek lazım. Şimdi ülkemizde 1000 nüfusa 1.2 doktor düşüyor. Ben bu rakamı özellikle veriyorum. Çünkü yanı başımızda komşumuz Yunanistan'da bunun 4 katı doktor düşüyor.
Hı hı.
İtalya'da daha da fazla. Genel olarak Avrupa Birliği ülkelerine baktığımız zaman Türkiye'deki doktor sayısının 3 katı nüfus oranladığımız zaman.
Evet.
Diğer bir ifadeyle doktor o ülkelerdeki hekimlerin 3 hekimin ya da 4 hekimin yaptığı işi ülkemizde biz tek bir hekime yüklüyoruz.
Yüklüyorsunuz, evet.
Peki ne kadar vakit ayırabiliyor hastasına? Bu kadar yoğunluktan ötürü
Az vakit ayırıyor. Ama erken de paydos ediyor. Biraz da onun, yani siz şu anda mesela kamu hastanelerinde 3'te mi paydos ediyor doktorlar?
kamu hastanelerinde 17'de bitiyor.
17'de mi bitiyor?
Eğer muayenehanesi varsa part time çalışır. Esasen part değil, sadece 16, bir saat erken çıkar doktor.
16'da çıkar.
Evet, 16 sabah 8'den akşam 16'ya kadar hastanesinde çalışır.
Orada da şöyle bir şey söyleniyor. Yani oraya muayenehanesine vereceği enerjiyi de hastaneye verirse bir kamu hizmeti yapmış olur. Doktordan, öğretmenden, gazeteciden de beklenen aslında bir kamu hizmetidir.
Tabii ki.
Şimdi mesela muayenehaneleri özellikle hastaların bakışı bir ticarethane gözüyle bakılır muayenehanelere. Yani hastanelerden farklı olarak.
Ben burada bu ifadenize katılamayacağım.
Çünkü mesela sizin hastalarınızdan birisi mail atmış. Sizi muayenehanenize 240 YTL vermiş. Diyor ki kamu hastanelerinde bu hizmetten ücretsiz yararlanıyorum ben.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ama diyor işte konuğunuzun hastane şeyinde muayenehanesinde 240 YTL verdim diyor. Asıl zaten hani hastayı ürküten de bu.
Evet. Şimdi muayenehaneler doktorun kendisine daha fazla vakit ayırabileceği ve kamuda çalışacağı saatlerin dışında ayırdığı vakitleri hastasına ayrıldığı mekan.
Peki şöyle bir teklif siz sunar mısınız? Bizim kamudaki çalışma koşullarımızı bir kez daha gözden geçirin. Biz tam gün yasasını kabul edelim gibi bir koşul sunar mısınız?
Esasen efendim muayenehanelerin kapatılması belki coğrafi olarak farklı iki mekanın Bir araya getirilmesi anlamında çözülebilir. Çünkü hekimler 24 saatlerinin daha ekseriyet vakitlerini, daha fazlasını sağlık hizmeti üretmekle harcamalılar. Çözüm budur. Bunu hekim istiyor, hasta istiyor ve ülkenin de buna ihtiyacı var. Dolayısıyla kamu hastanesinde de olsa saat 17'den sonra ve cumartesi günlerinde hekimi hastanede tutabilecek, hastaneye gitmesini ve sağlık hizmeti üretmesini sağlayacak sistemlerin geliştirilmesi gerekir.
Muayenehanesinde daha mı rahat bilim üretir diyorsunuz?
Muayenehanesinin o zaman anlamı kalmaz. Evet. Hekim ne yapmak istiyor? Hastasına daha fazla vakit ayırabilmek istiyor. Hekim ne yapmak istiyor? Daha düzeyli bir ortamda sağlık hizmeti sunmak istiyor. Hekim şu an en kıdemlisinin 1280 YTL olan maaşına ek gelir katmak istiyor. Bütün bunların sağlanması
Ne kadar bir ek gelirden söz ediyoruz aşağı yukarı efendim?
efendim şu an
Çünkü bizim bildiğimiz ek gelir maaştan biraz daha düşük bir rakamı biz ek gelir deriz ki düşük olan rakam ek gelir olarak kabul edilir. Öyle midir gerçekten de? Muayenehaneden, kamudan aldığınızdan daha mı düşük kazanır doktorlar?
efendim hekim tercih edildiği oranda ek geliri fazla olur. Tercih edilmeyen meslektaşlarımızın ek gelirleri çok daha az olur. Yahut da muayenehane
1200 YTL'den az kazanan var mıdır muayenehanesinde?
tabii ki olabilir. Hekim tercih edildiği oranda ek gelir elde eder. Hekimin muayenehanesine onu tercih eden insanlar giderler. Bakınız burada altını çizmek istiyorum. Hasta ne ister? Kendisine daha fazla vakit ayırmasını ister. Hekim de aynı şeyi ister. Bu imkanı sunamayacaksa eğer kendisinin mesai saati dışındaki vakitlerinde bu imkanı sunabileceği mekanlar oluşturmak ister. Muayenehaneler böyle mekanlardır. Sadece istismar, kamu hastanelerin istismar edildiği mekanlar olarak algılanırsa bu çok büyük bir yanlıştır.
Algılanmaması gerekiyor. Peki sadece muayenehanede çalışmaya neden itiraz ediyorsunuz?
Kesinlikle itiraz etmiyoruz.
Yok, buna bir itiraz yok. Evet.
Şöyle söyleyeyim,
Yani kamudan ayrılsın.
ülkemizde
Yani en yüksek maaş 1200 YTL ise hakikaten çekilecek kahır değil. Ayrılsın kamudan, sadece muayenehaneye versin bütün enerjisini. Çünkü bu yasa onu da getiriyor değil mi efendim?
ülkemizde sağlık hizmeti satın alan en büyük kurum Sosyal Güvenlik Kurumu'dur. SGK diyelim biz buna. Sosyal Güvenlik Kurumu eğer muayenehanesinde çalışan hekimden sağlık hizmeti alırsa kesinlikle bu hekim için tercih edilen bir yöntem olur.
Evet.
Ama hasta sosyal güvenliği için harcadığı paradan muayenehanesine geldiğinde hiç istifade edemiyorsa, hiç sosyal güvenliğini kullanamıyorsa muayenehanede ona ek bir ekonomik yük getirecektir. Dolayısıyla muayenehanelerin o zaman verimli çalışması, muayenehanesinde çalışan hekimin
Yani siz muayenehanelerde de sağlık karnesi geçerli olursa buna hiçbir itiraz yok diyorsunuz.
geçerli olması gerekir. Kaldı ki geçerli olmasının birçok açıdan faydası da olacaktır. Sosyal Güvenlik Kurumu bugün sağlık hizmeti satın alırken, ülkemizde çok ciddi bir hizmet arzında azlıktan yakınıyor. Bizim açıkçası bir oran daha vermek isterim.
Buyurun.
Ülkemizde 10.000 nüfusa 28 hasta yatağı düşmektedir. 28 hasta yatağı. Bu rakam Avrupa Birliği ülkelerinde 80, Rusya'da 100 ve komşumuz Yunanistan'ı örnek veriyorum. Orada bile 75'tir. Dolayısıyla bizim daha yapmamız gereken sağlık altyapısını geliştirmek gerekir. Bugün muayenehaneler de sağlık hizmetinin sunulduğu birer poliklinik odaları gibi düşünülmelidir. Oraların kapatılması yerine oraların geliştirilmesi ve Sosyal Güvenlik Kurumu'nun oralardan da hizmet satın alması sağlık açısından tercih edilen bir durum olur.
Bağlanması gerekiyor. Peki son bir dakikanın içindeyiz. Siz bu tekliflerinizi bir paket halinde ilgili komisyona iletecek misiniz? Çünkü yani yeni yasama dönemi de başladı artık.
Evet.
Muhtemelen bununla ilgili de hızla çalışmalar başlayacak.
Hekim Hakları Derneği olarak hekimlerin bu problemlerini ve yasal düzenlemelerin oluşum aşamasında etkin olabilmek adına Sayın Sağlık Bakanımızdan randevu talep ettik. Bekliyoruz.
Peki. Profesör Doktor Sayın Selami Albayrak, Hekim Hakları Derneği Başkanı. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız, bizi bilgilendirdiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sevgili seyirciler, programımızın sonunda her zaman olduğu gibi www.